Yeşim Hanım, hoş geldiniz.
Ay, hoş bulduk Meral'cim. Tanıştırayım sözlüm Çınar.
Hoş geldiniz Çınar Bey.
Merhaba.
Ay çok güzeller.
Bir model düşündünüz mü?
Ay ben altı yaşımdan beri gelinliğimin modelini düşünüyorum Meral. Ama hala karar veremedim. <laughs>
Ay çok hoşsunuz Yeşim Hanım. <laughs>
Altı yaşından beri gelinlik modeli düşünüyorsa ananı ağladı Çınar.
Ay hoş geldiniz. Bir şey içer miydiniz?
İçeriz içeriz. Sen bir de bize yiyecek bir şeyler getirsene baba yiğit.
Ay kuşum, benim sence bir şey içecek halim var mı?
Ya benim var.
Aa, yok. Düğün önü insanda iştah falan kalmaz. Yani.
Yani değil mi? Yani benim ölçülerim alınırken karnımın şiş olmaması lazım. Değil mi Meral'cim?
Alo, benim ölçülerim alınmayacak. Lan bana yiyecek bir şey verin.
Sizin gibi bilinçli bir gelinle çalışmak benim için büyük bir zevk. Vallahi. O zaman hangisini denemek istersiniz? Hadi buyurun.
Lan benim karnım aç, bana yiyecek bir şeyler getirin.
Hepsini denemek istiyorum ben. Hepsini.
Ekmek getirin!
E- ekmek yok. Pasta versek?
Havşak ha. Ya vallahi korkma ya, bir şey yapmayacağım. Geçti sinirim, geçti.
Ne yalan söyleyeyim, biraz korktum. <laughs> E, açlık sizde fena asabiyet yapıyor Çınar Beyciğim.
Ay yapar yapar. Asabiyimdir ben. Zaten ne demişler? Aç adam gördün mü ya doyuracaksın ya oradan kaçacaksın.
Gülsen de ağlasan da neye yarar? Asırlardır yakar bu mevzular. Adam inat, kadın çok inat. Keçiler de kaçacak doğal olarak. Aşk, inadına aşk, dirensen de boş, sürünsen de Aşk, inadına aşk, her şeye rağmen, herkese rağmen, inadına aşk.
Vay anasını.
Aşkım, nasıl olmuşum?
Çok, çok güzel olmuşsun.
Aşkım ya. Sen çok mu beğendin beni?
Çok.
Ya sen çok mu aşıksın bana ya?
Aşık ne kelime ulan. Ölürüm ben sana, ölüyorum ya.
Ya. Ölme ama. Daha gelinin olacağım ben senin. Ama bu gelinlikle değil. Belimi kalın gösterdi bu benim. Olmaz. Başka.
Tamam.
Hmm.
İşte bu.
Kesinlikle.
Hayalimdeki gelinlik. Ay. Çok güzel oldu. Ay. Oh.
O ne lan?
Aşkım, nasıl olmuşum?
Oğlan ne var da? Bir de nasıl olmuş diye soruyorsun Yeşim.
E gelinlik. Aşkım baksana, tam istediğim gibi böyle strapless.
Strap, straplez bu mu?
Ne sandın?
Ben ne bileyim, ben onu başka bir çeşit kumaş zannettim.
<laughs> Ya saçmalama aşkım.
Yeşim, sen bu gelinliği üstünden çıkart. Strap, straplez midir, traplep midir ne Allah'ın cezasıysa sen çıkart bunu, ne karın ağrısıysa çıkart üstünden. Tamam mı Nazlı yarım? Tamam mı canım benim? Çıkart sen onu üstünden.
Ay, ay çıkarmayacağım.
Başka gelinlik giy hadi.
Benim hayalimdeki gelinlik bu.
Yeşimciğim, senin hayallerin de bayağı eksikmiş. Yani. Çek bile bundan daha kapalı lan!
Krulaşmasana sen be.
Bak kızım, çıkart bu gelinliği üstünden. Alırım bu gelinliği var ya, makasla beş yüz parçaya bölürüm, görürsün kroluk ne demekmiş ha. Sen beni katil mi edeceksin ya?
Yok canım. Aslında ben seni medenileştireceğim de ne yaparsın işte. Eldeki malzemeyle anca bu kadar. Malzeme kıt, malzeme.
Bendeki malzeme senin o üstündeki kumaştan beş yüz kat daha fazla.
Bence de öyle canım. Taşıyor böyle, öküzlük taşıyor.
Yeşim. Bak beni delletme. Çıkart o gelinliği üstünden, bak benim damarım atıyor Yeşim. Damarım atıyor, beni delletme. Koca salonda ben bununla seni nasıl gezdireceğim yanımda?
Ben senin süs köpeğin miyim be? Ne demek yanımda nasıl gezdireceğim ne demek? Hayır ne demek? Ya ne demek? Ne demek oluyor benim ben seni yanımda nasıl gezdireceğim? Üstelik ben seni bu öküz halinle yanımda gezdirirken. Hı?
Ha. Yani öyleyse ben süs öküzü oluyorum öyle mi?
E nasıl anlarsan artık.
Lan kızım bak beni ayar etme. Bu mağazayı yıkarım, bu gelinliği aldırmam sana.
Seni bu mağazanın altında bırakırım. Yine de bu gelinliği alırım Çınar.
Aldırmam nokta.
Alırım ünlem.
Aldırmam iki ünlem.
Alırım üç ünlem bir de rest.
Yeşim beni delletme, çıkart bu gelinliği üstünden.
Çıkartmayacağım. Üstündeki gelinliği alıyorum Meral.
Meral, bu gelinliği benim sözüme satarsan bu mağazayı senin başına yıkarım.
Bir halt edemez. Korkma Meral. Yıktırtmam.
Meral, aklın varsa dene, yıkarım.
Aa! Öküzlüğün de bir sınırı var ama he.
Sen hele bu gelinliği al, o öküz gösterecek sana sınırı.
Sar bu gelinliği Meral.
Meral, çalışanları dışarı çıkart.
Ee, Yeşim Hanım, ben sanırım e, Çınar Bey çok ciddi. O yüzden e, dilerseniz sizin için başka bir gelinlik baksak ha?
Ben de başka bir yerden alırım gelinliğimi. Ah!
Yeşim gel buraya. Yeşim buraya gel, o gelinlikle nereye gidiyorsun Yeşim? Yeşim millet görecek seni. Yeşim!
Bozo solu siga hodore. Bozo Bozamagombe.
Yeşim! Yeşim! Yeşim delilik etme Yeşim! Yeşim o taksiye binme!
Bozo solu bozamagombe.
Kaçtım!
Bozo solu sigo hodore.
Var ya, ulan var ya, ulan var ya!
Bozamagombe. Bozo solu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.